Merhaba değerli izleyiciler. Altın, döviz, faiz üçgeninde neler oluyor? Bunu bir masaya yatıralım istedim. E, çünkü bunlar e, fiyatların şekillenmesinde etkili oluyor. Ee, özellikle altının dış piyasa fiyatında şu anda e, baskılayan Amerikan on yıllık tahvil faizleri. Bunu bir süreden beri ben dile getiriyorum. Son dönemde özellikle Amerikan Merkez Bankası Başkanı'nın e, faizleri artırmayacağız, e, enflasyonla ilgili endişemiz yok, e, hatta biraz daha yükselse bile e, bunun için faiz artırımına hemen girmeyeceğiz şeklinde ifadeleriyle e, piyasa oyuncularının faiz artırma e, baskısı bu kez Amerikan on yıllık tahvil faizlerinde yer aldı. Ve Amerikan on yıllık tahvil faizlerinden e, yüklü miktarda çıkınca faizler yükselmeye başladı. Bu konuda da Amerikan Merkez Bankası'ndan tahvil geri alımları e, gibi bir sinyal e, e, beklendi. O konuda da çok fazla bir şey olmadı ama bu e, ifadeler sırasında e, örneğin Amerikan Merkez Bankası faiz toplantısında zaten faiz e, artışı beklenmiyordu. E, böyle bir ifadelerden sonra yine piyasa oyuncuları Amerikan on yıllık tahvil faizlerini yükseltmeye ve bu şekilde baskı kurmaya devam etti. Bugünlerde birazcık sakinleşti. Tabii ki bu Amerikan on yıllık tahvil faizleri yaklaşık dört e, ay önce yüzde sıfır virgül seksen seviyelerindeydi. Şimdilerde yüzde bir nokta yetmiş üç yetmiş beşler seviyesine kadar yükseldi. Dün itibariyle de bir nokta altmış yedi seviyelerindeydi. yüzde bir nokta altmış yedi seviyelerindeydi. Bunun iki, yüzde ikiye kadar çıkarılması beklentisi de var. İşte bu gelişme, faizin yükseliyor olması bu kez tabii altın fiyatını da baskılıyor. Nitekim daha önce biliyorsunuz bin altı yüz doksan dolar on seviyelerine kadar da gelmişti. Sonra tekrar bin yedi yüz üzerinde kendisini attı. E, tabii bu baskı yanında özellikle Amerika'nın yeni yönetimi Biden hükümeti e, Rusya ile bir e, sözlü düelloya girdi. E, diğer taraftan Çin'le de görüşmeler sürüyor. Özellikle bu ticaret e, savaşları konusunda. Ama e, özellikle Trump'tan devralınan konular aynı e, şekilde e, Biden tarafından da uygulanmaya devam edileceği şeklinde de ifadeler görüyoruz basında. E, dolayısıyla e, bu gerginlikler, bu e, jeopolitik gelişmeler e, tabii ki altın fiyatını destekleyen bir gelişme. Onun için Amerikan faizleri, e, on yıllık tahvil faizleri yükselmesine rağmen altın fiyatları tekrar bir miktar yukarı e, yönünü çevirdi ve bin yedi yüz üzerine atmasının gerekçesi de bu. Ve şimdilerde de işte bin yedi yüz kırk altı dolarlar seviyesinde bir direnci var. Buraya geçerse ancak bin yedi yüz altmış beş bin yedi yüz seksen beş dolar on seviyelerini görebileceğiz. Ee, diğer taraftan eğer Amerikan on yıllık tahvil faizleri ilgili e, Amerikan Merkez Bankası tahvil geri alımlarına başlarsa o zaman e, piyasa oyuncularının tahvil satışları duracak ve faizleri biraz daha dengelenmeye başlayacak. Belki de e, bir kırklara hatta daha aşağıda olabilir. Bundan önceki yorumda da belirtmiştim. E, sene sonu beklentisi iki bin yirmi birin sonunda aslında Amerikan on yıllık tahvil faizlerini e, yüzde bir nokta kırk seviyelerinde bekleniyordu. Dolayısıyla şimdi bir geri çekilme sırasında belki oraya doğru bir geri çekilirse o zaman altın ancak bin sekiz yüz dolar üzerine kendisini atabilir. Dolayısıyla yılın ilk yarısı itibariyle bu seviyelerde kalacak gibi görünüyor. Ama yılın ikinci yarısında altında tekrar bir miktar yukarı yönlü seyirler göreceğiz. Onun için daha vakit var. Şimdi bu kısa vadeli fiyat hareketlerini değerlendirmekte fayda var. Dolayısıyla altın e, belki e, yine Amerikan on yıllık tahvil faizleri işte yukarı giderken e, jeopolitik gerginliklerde de çok fazla bir şey olmazsa bin yedi yüz dolar on seviyelerine kadar da geri çekilme olasılığı olabilir. Artık zaten temelde yüksek likitte olmasıyla birlikte ki en son bir trilyon dokuz yüz milyar e, dolar çıkarttı Amerikan Merkez Bankası ve bunu da e, Amerika'daki işte vatandaşlarına ve küçük işletmelerine çek düzenlemek suretiyle bin dört yüz iki bin dolar kişi başı verildiğini biliyoruz. Bu likiditeye bir likidite daha ilave edilmiş oldu. Dolayısıyla bu likiditenin bol olduğu dönemde yatırım araçlarında spekülasyon hala devam ediyor. Bu bakımdan işte bu kez de Amerikan on yıllık tahvil faizlerini kullanarak bu şekilde bir para kazanma yöntemine geçildi. Dünyada pandemi nedeniyle talebin düşük olması ve talebe karşılık üretim yapılıyor olmasından dolayı da daha ziyade paradan para kazanma dönemi devam ediyor ve bir süre daha devam edecek gibi de görünüyor. Bu noktada piyasa oyuncularıyla gelişmiş ülke merkez bankaları arasında bir gizliden de olsa savaş devam ediyor. Dolayısıyla sanki yani pandeminin bu olumsuz ekonomik etkilerini sadece merkez bankaları çözecekmiş gibi bir havaya girilmiş durumda. Bu da tabii piyasalarda bir spekülasyona, manipülasyona neden oluyor. Dolayısıyla bu arada da Amerikan dolarının diğer para birimleri karşısında bu kadar yüksek likiditeye rağmen hala güçlü duruyor olması da daha önce de belirttiğim gibi gelişmekte olan ülkelerin, biz de dahil, çok yüksek miktarda dolar cinsinden borçlu olmaları ve e, bu nedenle de e, yüksek likitte arttıkça, daha doğrusu likitte arttıkça e, bu ülkelerden biz de dahil Amerikan talebi, Amerikan doları talebi oluşunca da e, Amerikan doları gerilemesi gerekirken bilakis biraz daha güçlendiğini görüyoruz. Bu noktada da Euro cinsinden baktığımız zaman Euro dolar paritesinin e, örneğin haftanın ilk işlem günü dün itibariyle e, bir nokta on sekiz seksene kadar e, gerilediğini ama daha sonra da bir on dokuz yirmilere kadar yükseldiğini görüyoruz. Şimdiki e, fiyat aralığı bir on sekiz seksen kırılırsa bir on sekiz altmış, bir on sekiz kırk seviyeleri kısa vadede. Yükselişlerde de bir on dokuz altmış geçilirse bir yirmi, bir yirmi altmış seviyeleri görülebilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla dış piyasalarda faiz, altın ve döviz veya kendi para cinslerinden fiyat hareketleri bu şekilde devam ediyor. Ama bu arada da özellikle Çin'den gelen ekonomik veriler ve olumlu olmaya başladı. Üretimde de bir miktar artışlar var. Bu Amerika için de geçerli. Orada da bir miktar ekonomilerde düzelmeler söz konusu. Avrupa bu noktada bir miktar daha sıkıntılı. Hala pandemiden dolayı başta Fransa olmak üzere Almanya'da kısıtlamalar devam ediyor. Sokağa çıkma yasakları ve kısıtlama devam ediyor. O bakımdan ekonomilerde henüz daha orada bir toparlanma söz konusu değil. Şimdi gündemde olan en önemli şey Biden'la Putin arasındaki söz düellosu hala devam ediyor. Orta Doğu'daki karışıklık biraz daha artmış durumda son dönemde bizim coğrafyamızda. Bunlar da dikkat çeken gelişmeler. İçeride baktığımız zaman son günlerde yaşadığımız tabii Merkez Bankası Başkanı'nın değişikliği e, tabii ki sürpriz oldu ama e, şöyle de bakılabilir. E, Naci Ağbal e, Merkez Bankası Başkanlığı'na getirildiği zaman piyasalarda bir iyimserlik oluşmuştu. Çünkü Naci Ağbal'ın, Sayın Naci Ağbal'ın daha önceki başarıları var ekonomide. Bunu e, dikkate alarak e, bir miktar daha iyimser bir bakış oldu ve bu arada da piyasa dostu açıklamalarla ve aksiyon alarak bu güveni biraz daha artırmıştı ve dolayısıyla e, faizler artırırken de döviz fiyatlarında da gerileme olduğunu gözlemiştik. Bu olumlu bir gelişmeydi ama son olarak iki yüz baz puanlık bir artış da aslında piyasanın beklediği bir artış değildi. yüz baz puan bekleniyordu. Fakat iki yüz baz puanlık bir artış piyasayı ön alma diye değerlendirilen, yani enflasyondaki yükselişi daha sonra frenleyebilmek için bir faiz indirimine zemin hazırlamak adına bu yapılmıştı. Bir noktada belki de Naci Ağbal bu konudaki görevini, misyonunu tamamladığı için Cumhurbaşkanı tarafından alındı. Yerine yine yeni bir başkan Şahap Kavcıoğlu, Sayın Şahap Kavcıoğlu getirildi. İlk yaptığı açıklamalar piyasada her şeyin aynen bıraktığı, Naci Bey'in bıraktığı yerden devam edeceği şeklindeydi. Bir miktar bu şekilde bir sözlü müdahale yapıldı. Şimdi gözler Nisan ayındaki Merkez Bankası faiz toplantısında. Bu faiz toplantısında acaba faizleri indirecek mi? Çünkü olağanüstü bir faiz toplantısı yapıp da indirebilirdi beklentiler vardı. Bunun için döviz fiyatları da bir miktar yukarı yönlü seyirler görülmüştü. Ancak daha sonra yaptığı açıklamadan da e, Nisan'da e, Nisan'daki toplam e, toplantı ve bundan sonraki o e, toplantı takviminin aynen sürdürüleceği ifade edildi kendisi tarafından. E, diğer taraftan e, yine e, Sayın e, e, Elvan tarafından da e, Hazine ve Maliye'den sorumlu Elvan tarafından da e, bu e, sözlü müdahaleye destek şeklinde sözlü müdahaleler de söz konusu oldu. E, ve şimdi piyasalarda bir kabine değişikliği bekleniyor. Belki bu kabine değişikliğinde Sayın Naci Ağbal'a bir görev verilecek. Bu biraz daha tabii ki e, şu andaki belirsizlikleri ortadan kaldırabilir. Piyasalar e, bunu bekliyor. Belki bu e, videoyu izlerken bunlar gerçekleşmiş de olabilir. O bakımdan her dakika, her saat, her gün böyle bir beklentiye açık piyasalar. Bu değerlendirilecek. Böyle olursa belki biraz daha piyasalara güven gelebilir. Şu anda Naci Bey'in sağladığı güvenin neredeyse yüzde ellisi yok olmuş durumda. Bu güveni sağlamak için tabii ki Sayın Şahap Bey'in biraz daha icraatlarını görmek gerekiyor. Piyasada bunu bekliyor. Dolayısıyla birdenbire bir faiz indirimi söz konusu olursa yine piyasalarda istikrarsızlık söz konusu olabilir. Çok kısa sürede döviz fiyatlarının bu şekilde bir aşağı bir yukarı gitmesi reel sektörde de sıkıntı yaratıyor. Dün itibariyle örneğin pazar akşamı geç saatlerde Uzak Doğu ve Asya borsalarında doların sekiz kırk sekizlere kadar yükseldiğini de görmüştük. Bunu basından da izlemişsinizdir. Daha sonra da Türkiye piyasası pazartesi günü açıldığında sekiz sıfır beşlerden başladı. Bugün de yedi yetmiş beşler seviyesinde işlem görüyor. Burada enteresan bir şey de var. Onu da sizinle paylaşayım. Serbest piyasadaki döviz fiyatı bankalar arası döviz fiyatından daha aşağıda oluşuyor. Çünkü döviz alıcısından ziyade fiyatlar yükseldiği için bir miktar satış geldi piyasaya. E, bu da bu farkı oluşturdu. Halbuki biz hep görüyorduk ya e, bankalar arası piyasayla serbest piyasa fiyatı eşitleniyor veya bundan önceki dönemde de e, bir miktar serbest piyasa fiyatı talepten dolayı daha yüksek oluyordu. Ama bu kez e, bankalar arası piyasanın biraz daha aşağısında oluştu. Altın cephesine baktığımız zaman tabii altın e, Cuma günü e, bin yedi yüz kırk altı dolardan kapandıktan sonra, haftayı o şekilde kapattıktan sonra E, pazartesi günü bin yedi yüz otuz dört dolardan açıldı. bin yedi yüz kırk dolarlara kadar yükseldi ama yine kapanışta bin yedi yüz otuz beş doları e, gördü. Burada bin yedi yüz yirmi yedi dolar on seviyeleri önemli. Burası e, kırılırsa dediğim gibi aşağı gidebilir. Bunu baz aldığımızda dün itibariyle de e, yine e, aynı dövizde olduğu gibi altında da e, bankalar arası piyasa fiyatı ile e, serbest piyasa arasında e, fiyatı arasında fark oluşmaya başladı. Bankalar arası piyasa daha yüksekte kaldı çünkü döviz e, serbest piyasadan daha yüksek olduğu için. Örneğin e, dört yüz kırk liradan e, güne e, gün içinde işlem görürken e, altının gram fiyatı, yirmi dört ayar altının gram fiyatı, ama serbest piyasada önce yedi yüz pardon dört yüz otuz altı T L'ye, sonra dört yüz otuz üç T L'ye kadar geriledi ve kapanışta dört yüz otuz altı T L'den kapandı. E, Bu fark e, akşam saatlerinde biraz kapanmıştı. Bugün de dört yüz otuz üç T L'den işlem görüyor. Muhtemelen dolar T L e, kısa süre içinde yedi yetmiş beş yedi elli bandına doğru biraz önce belirttiğim kabine açıklanması veya ekonomik reformla ilgili düzenlemelerin Maliye Bakanı tarafından açıklanması sırasında bir miktar geri çekilme söz konusu olabilir. yedi elli yedi yetmiş beş arasında hareket ederken içeride de yirmi dört ayar altının gram fiyatı gerilemelerde dört yüz on beş dört yüz yirmi, E, tabii altın onsunun da bir miktar e, yani bin yedi yüz yirmi yediye gerilemesi halinde. Yükselişlerde de e, dört yüz kırk T L seviyeleri e, görülebilir. E, şimdi bu noktada e, dünkü e, müşteri davranışlarına serbest piyasada baktığımızda e, altın alıcısı yerine altın satıcısının biraz daha fazla olduğunu gözledik. Bu da e, özellikle hem nakit ihtiyacı olan hem de fiyatlar düşerse daha aşağıdan alayım diyenlerin biraz risk alarak bu e, eğilime girdiklerini gözledik. O bakımdan serbest piyasa fiyatı e, bankalar arası piyasa fiyatının biraz daha aşağısında oluştu. Bu önümüzdeki günlerde dengelenebilir diye düşünüyorum ben. Evet, fiyatlar dengelenirken hemen birdenbire dengelenmesi söz konusu değil. Biraz önce de söylediğim gibi yeni başkan, Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'nun reel sektörle, sivil toplum örgütleriyle veya zaman zaman medyada yapacağı sözlü müdahalelerle oluşturacağı olası güven sayesinde ancak olabilir. Eğer böyle bir girişim bir güveni sağlanamazsa tekrar dolar sekiz T L seviyelerini de görebilir. O bakımdan biraz daha burada izleyip görmek gerekir diye düşünüyorum. Bu noktada ne yapmak lazım? Bu noktada bundan önce de böyle fırtınalı dönemler gördük çok kısa süre önce. Örneğin dört ay beş ay önce böyle fırtınalı dönemler gördük. Böyle fırtınalı dönemlerde e, muhakkak ki bir kenarda bekleyip pozisyonları korumak daha doğru diye düşünüyorum. Diğer taraftan hala faizlerin yüzde on dokuzlar seviyesinde olması T L'yi cazip kılıyor. Dolayısıyla burada e, altın almak isteyenlerin, daha doğrusu piyasa oyuncularının veya büyük montanlı yatırım, yatırım yapanların henüz daha altına yönelmesi fiyatlar düşük olsa bile pek mümkün değil. Çünkü onlar kısa vadeli işlemler yapıyorlar. E, belirli bir süre e, T L faizinden istifade etmek için e, T L'yi bankada mevduata e, yap, yatırıp e, daha sonra e, eğer faizler düşmeye başlarsa, ki benim beklentim yılın e, dördüncü çeyreğinin başından itibaren ancak geri e, çekilebilir, e, düşürülebilir. Onun öncesinde yapılırsa e, bence piyasa bunu tepki gösterecektir. Henüz daha enflasyondaki o düşüşün ne derece olup olmayacağı da belli değil. E, çünkü enflasyon sadece faiz, e, döviz e, cephesinden bakarak düşürülmesi bence pek mümkün değil. Daha ziyade vatandaşın enflasyonun düşeceğine inanması gerekir. Bu inancı, bu güveni sağlayabildiği takdirde yönetim, ekonomi yönetimi ancak enflasyon bu şekilde e, düşebilir. Zaten pandemi nedeniyle e, özellikle ticaretin oldukça durma noktasına geldiği bir dönemdeyiz. Zorunlu e, alışverişlerin dışında herhangi bir talebin söz konusu olmadığı ve buna, buna rağmen e, enflasyon hala yüksek seyretti. Biraz güvensizlikten e, kaynaklanan bir şey. Bu güven sağlandığında, enflasyon düşmeye başladığında o zaman faizler aşağı çekilecek diye düşünüyorum. E, bu nedenle kısa vadede şimdi o yüksek faizden istifade eden insanlar olacağı için altına henüz daha yönelme olmayacak. Ama daha küçük e, montanlı yatırımlarda ben bunları takip edemem. Ben orta ve uzun vadeli elimde bir miktar param var. E, altınlar fiyatı da düşmüşken ben alayım diyen e, bir kısım e, e, vatandaşın veyahut da e, altını e, yatırım yapmak isteyenlerin geçtiğimiz haftada hafta ve önceki haftalarda bu şekilde davranış içinde olduğunu gözlemiştik. Ama dün itibariyle bu tür alımların o, e, yok denecek kadar az olduğunu gözledik. Ama fiyatlar tekrar e, dört yüz yirmi veya aşağısına doğru gelirse yine o alıcı olanların piyasaya gelme olasılığı bu küçük montanlı işlemlerle mümkün gibi görünüyor. Dolayısıyla e, döviz fiyatlarında da eğer e, biraz daha dengeli bir e, seviye oluşursa bu sefer reel sektörde fiyat oluşturma, ihracatçı da aynı şekilde fiyat oluşturma konusundaki bu sıkıntılarını biraz daha aşacak diye düşünüyorum. Tabii güveni sağlamak çok zor, zaman alıyor. En azından mesela Sayın Naci Ağbal'ın güveni sağlaması için dört ay gibi bir süreçte çok aktif e, aksiyonlar alarak bunu temin etmişti. E, şimdi güveni e, yitirmek ise bir kararda, bir saat, bir gecede veyahut da bir dakikada güven e, hemen erozyona uğrayabiliyor. O güvenin tekrar sağlanması için biraz daha süre gerek, gerekiyor. Aynı zamanda davranışlar ve alınacak e, aksiyonlar, hareketler veya ifadeler çok önemli olacak. Piyasa buna çok duyarlı hareket ediyor. Tabii sadece İç piyasa kendi içinde değil, bizim e, Türkiye'nin uluslararası ilişkilerinde de e, tabii ki fiyatlara yansıdığını da görüyoruz. O bakımdan e, dış ilişkilerdeki gelişmeleri de kontrol ederek veyahut da piyasalara yansımalarını e, biraz daha e, zayıfa indirerek bu şekilde e, hareket edildiğinde biraz daha istikrarlı seyri önümüzdeki aylar itibariyle belki görebiliriz. O bakımdan şimdilik o e, süreç için yorum yapmak biraz daha zor. Daha kısa vadeli e, görüntü biraz önce anlattığım e, şekilde. E, dolayısıyla e, fiyat e, dalgalanmaları küçük de olsa dış piyasalarda duyarlı olmak üzere döviz, faiz ve altın üzerinde bu şekilde devam edecek diye düşünüyorum. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.